Annem gitti, biz Ayşe'yle kayıyoruz. Ve şimdi hemen bu yeşilleri yıkayıp sizinle oynayacağım arkadaşlar.
Azra Melek kaç yaşındasın?
Ve ay altı.
6 yaşındasın. Adın Azra Melek öyle mi?
Evet.
Şimdi ne yapıyorsun sen?
Bu yeşilleri yıkıyorum. Temizlik yapıyorum. Annem gitti. Biz Ayşem'le kayıyoruz.
Ellerine sağlık. Çok güzel yapıyorsun. Mükemmel. Süper. Mutlu oluyor musun bulaşık yıkarken?
Evet. Çok eğleniyorum.
Hmm, teşekkür ederim. Şimdi başka videoya aldıracağım.